Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox Murder Mystery oynuyoruz. Ee, demin Murder Mystery şey yapıldı. <gasps> Kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Aa, Murder'mış. Kazandık, öldürdüler. Bir kere daha oynayalım. Hemen bitti bu el. Arkadaşlar şu anda yazan bir tane bir var. Ee, orası dolunca oynuyoruz. <clears throat> Evet, şimdi kendimize harita seçelim. Hmm. Ben bu haritayı seçeceğim. Arkadaşlar adamın üstündeki drone mu yanındaki o? Ne saçmalıktır bu ya. Bir drone kumandası nerede? Gitme kardeş, sana sorun var. Aha gidiyoruz. Bakalım ne olacağım. Murder alayım. Hadi ama ya. beş saniye kaldı başlamasın oyun. Aha. Ben buraya kaçıyorum. Aha kazandık gene. Ama arkadaşlar çok hemen bitmiyor mu yani? Hemen şey yapıyorlar. Şey hemen vuruyor murder'ı. Evet, öldürmüş. Kimmiş? Mastiatian iki bin dokuz diye biri. Yine harita seçelim. Oo, yeni harita. Ben bunu se- otel. Ben bunu seçiyorum. Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Ne diyorsun kardeş? Yazılı çıkıyor söylediklerin. Hmm. İyi gittiler. Ne? İngilizce yazıyor, okuyamadım. Dur dur dur. Aa. Bakalım bu sefer ne gelecek bize. Ya. Ya. Buraya çıkalım bakalım.
Yine Incognito geldi ya. Bir tane bile murder gelmez. Evet. Nereden gideceğiz ki ya? Yok arkadaşlar. Ben şu anda gezmekten çok korkuyorum Incognito ya. Inco. Ne diyorum ya? Murder yakalanmak istemiyorum. Zaten bazen arkadaşlar şerif de yanlış kişileri öldürebiliyor. O murder miydi? Şerif miydi? Ya. Kaçmalıyım. Nerede yaşanıyor ki bu olay? Bence şu arka tarafta yaşanıyor. Ben gidip aksiyona gireceğim oraya. <laughs> İnşallah beni bulmazlar. Yukarıda da olabilir arkadaşlar. Ama bir şuraya gidelim. Belki oradalardır. İzlemek istiyorum. Murder musun sen? O tarafta arkadaşlar. Murder. Murder orada. Şöyle yamuk yamuk gidiyorsun. Arkamda. Hanginiz murdersınız? Korkuyorum ya. Biriniz murder musunuz? Beni öldürmeyin sakın. <laughs> Havuza biz de girelim. Şuradan para. Şöyle. Oo, buraya tırmanabiliyoruz. Aa. Bir fark yokmuş ki. Yine yukarı çıkıyor. Bak bunu sevdim arkadaşlar. Bu seferki uzun oldu. Oo, ben bu odaları görmedim işte hiç. Şöyle. Şuraya açabiliyor muyuz? Şu dolaba bak. <gasps> Bıçak var. Aha.
Biri öldürüldü. Hem de çok yakınlarda arkadaşlar. Bak bence bu. Kazandık mı? Bakalım kim kimi yok etmiş. Aa, Şerif'i yok etmişler. Murder Şerif'i. Hmm. Olsun. Bir oyun daha oynayacağız. Harita seçelim kendimize. Ya şu adamın yazısından bir görebilsem şurayı. Al işte alamadım, senin yüzünden olacak. Bir de oturmuş. Ha, oynuyoruz. Gene aynı harita. Değil mi? Hadi mor. Ya. Uf. Bir kere bana bir şey, bir şey çıkmaz ya. O olabilir diye bir şey yaptım ama değilmiş herhalde. Bu ne? Hmm. Ay. Para toplayalım biz de. Çok yakınlarda mı oldu? Bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar bu arada da ben hatırladığıma göre bir tane de asansör olması lazımdı. Neden yok? Neden? Haritayı mı değiştiriyorlar her seferinde ya? Sen misin lan murder? Sen misin murder? Tamam sensin, bay bay. Nasıl bir zıplamaydı ya? Üst kata zıpladım resmen. Sanki. Ya da birinin içine girdim. <gasps> Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Ama öyle bir vurma sesi çıkıyor ki arkadaşlar yani. Murder e, ölmüş. Arkadaşlar bizim burada kaybetmemiz için ölmemiz lazım. Mı? <laughs> Ben de ben bu haritayı seçmeyeceğim ya da bu. Bu harita.
Ha, gidiyoruz yaşasın. Geldik. Ya ama böyle şanssızlık yok. Arkadaşlar kaç eldir oynuyoruz hala da incognito çıkıyor. Kangat yani. Yani normal insan olur. Arkadaşlar bir de burada e, ölmemiz daha kolay çünkü buralarda hep sadece koridor burası sadece geniş bir alan olmadığı için kaçmak zor olacaktır. Geniş alanlar da var ama yani koridorda yakalanırsak çok kötü. Ben bahçeye çıktım bakalım. O ayak izleri bulabiliriz belki. De hep aynı adamlarla oynuyoruz bir de. Kazandık mı? Yoksa şerif boş boş birini mi vurdu? Çıkamadım. Nasıl ya? Bir çıkamadık ha, adam da çıkamadı. Böyle zıpladık. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler olursa e, bana yorumlardan yazsınlar. İsmimi söylerim, beraber oynarız ama hepinizle oynayabileceğimi sanmıyorum. Bazı kişilerle belki şanslı kişilerle oynayabilirim. Ya da hepinizle de oynayabilirim. Evet. Bak bak bak. Ha şu şu şey. Murder. Murder murder. Arkadaşlar murder'ı gördüm. Şuraya saklanacağım. Şöyle duralım arkadaşlar. Burada da bayağı para var arkadaşlar. Almak istiyorum. Ne yapabilirim ki? Şöyle zıplıyor. Yok, göremiyoruz. Şu taraftan bakalım.
Kim kimi öldürdü? Kim kimi öldürdü? Bakalım kim kimi öldürmüş. Ya şurası neden açılıyor bak. Hmm, Şerif öldürmüş murder'ı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum ama bana abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.